2022 yapay zekanın yılı oldu ve bu sadece başlangıç. ChatGPT ve Midjourney gibi araçlarla herkes yapay zekanın gücünü gördü ve gerçekten inanılmaz bir şey olduğunu anladı. Yapay zeka artık hayatımızın merkezinde. En son yapılan araştırmaya göre bu canavarın 300 milyon işin yerine geçebileceği söyleniyor. Trendler 6-7 senede bir değişiyor ve şimdi yeni trend yapay zeka. Bu trendi takip etmek için yapay zeka canavarını öğrenmeniz gerekiyor. Evet, bazı meslekler yapay zeka sayesinde ölecek ama çok daha fazla yeni iş fırsatları da doğacak. Örneğin prompt mühendisi şimdiden trend. Prompt mühendisleri doğru girdileri kullanarak yapay zekanın en iyi şekilde çalışmasını sağlıyor. Yani yapay zeka yön veriyorlar. Birçok insan yapay zekanın gücünü ChatGPT ile öğrendi. Ama hala bu canavarla ne yapılabileceğini bilmiyor. Bu videoda ChatGPT'nin ne kadar heyecan verici olduğunu size göstereceğim. Bu arkadaşla yapacaklarınızın sınırı yok. Ama sadece 8 farklı senaryo üzerinden ChatGPT ile neler yapabileceğinizi anlatacağım. Hazır olun. Çünkü yapay zeka treni hızla ilerliyor ve bu canavarla tanışmak için en heyecanlı zaman. Öncelikle ChatGPT nedir? Kısaca bakalım. ChatGPT aslında bir diyalog robotu. Teknik olarak ifade etmek gerekirse bir yapay zeka dil modeli. Bu arkadaşla sorularınıza cevap bulabilir, öneriler alabilir ve hatta sohbet edebilirsiniz. Belki ileride en iyi arkadaşınız ChatGPT olacak. Bu model ilk olarak GPT 3.5 modeli baz alınarak geliştirildi ve özellikle sohbet etmek için eğitildi. GPT-4'ün çıkmasıyla ChatGPT bu en son modeli kullanmaya başladı. Bu diyalog robotu eskiden sadece metin girdisi kabul ediyorken artık görsel girdileri de kabul etmeye başladı. Yani bu arkadaşa istediğiniz bir web sitesini çizip verdiğinizde o da size bu sitenin kodlarını veriyor. Muhteşem değil mi? ChatGPT ile yapacaklarınız hayallerinizle sınırlı. Ama bu canavarı nasıl yöneteceğinizi bilmeniz gerekiyor. İşte bu videoda farklı senaryolar üzerinden ChatGPT'yi günlük hayatta nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. ChatGPT ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Ama aylık 20 dolar verirseniz bu diyalog robotunu GPT-4 tabanlı olarak daha hızlı kullanabilirsiniz. Tamam, kısaca ChatGPT nedir inceledik. Şimdi kullanım senaryolarına bakalım. Her gün finans, motivasyon, programlama gibi alanlarda yeni kitaplar çıkıyor değil mi? Gerçekçi olalım. Bu kitapların çoğunu okumak için vakit bulamıyoruz. İşte tam bu noktada ChatGPT imdadımıza yetişiyor. Okumak istediğimiz ama bir türlü okuyamadığımız kitapların özetini ChatGPT'den isteyebiliriz. Örneğin George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabının özetini görmek isteyelim. Bunun için "Hey ChatGPT, George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabını özetle demeniz yeterli. Gördüğünüz gibi ChatGPT kitap özetliyor. Tabii ki bütün kitap okumak daha iyi ama vaktiniz yoksa bu şekilde kitap hakkında fikir edinebilirsiniz. Ve bu özete bakarak kitap için zaman ayırıp ayırmayacağınıza karar verebilirsiniz. Harika değil mi? Hızlı ve güvenilir kitap özetleri için ChatGPT'ye başvurabilirsiniz. Tamam, ChatGPT'nin bir kitabı nasıl özetlediğini gördük. Hadi şimdi öneri için bu arkadaşı nasıl kullanabileceğimize bakalım. Her zaman en kaliteli ürünleri bulmak ve en iyi kitapları okumak isteriz değil mi? Çoğu zaman ürün hakkında yazılmış yorumları okuruz veya videoları izleriz. Ama bu süreç çok yorucu ve çok zaman alıcıdır. Artık rahat olun. ChatGPT en iyi ürünleri bulmada size yardımcı olur. Örneğin veri bilimi alanında uzmanlaşmak istiyorsunuz. Bunun için en iyi kitapları bulmak istiyorsunuz. Bunu ChatGPT'ye sormanız yeterli. Hey ChatGPT, veri bilimi hakkında en iyi 5 kitap öner. Gördüğünüz gibi ChatGPT saniyeler içinde kitapları önermeye başladı. Sadece kitap isimlerini değil, aynı zamanda kitapların özelliklerini de yazdı. Harika değil mi? Bu şekilde ChatGPT'den tatil, film, bilgisayar, telefon ve giyim tavsiyeleri alabilirsiniz. Tamam, ChatGPT'den istediğimiz ürün hakkında nasıl öneriler alabileceğimizi gördük. Hadi devam edelim ve ChatGPT'yi pazarlama konusunda nasıl kullanabileceğimize bakalım. Hepimizin farklı alanlarda uzmanlıkları var. Örneğin ben veri bilimi, yapay zeka ve programlama alanlarıyla ilgilenmeyi seviyorum ve bu alanlarda uzmanlaşmak istiyorum. Ama her alanda uzman olamayız değil mi? Örneğin bir web geliştiricisi düşünelim. Bu kişi tamam web geliştirme ve tasarımda uzman olabilir. Ama bir yandan iş bulabilmesi için kendi reklamını yapması gerekiyor. Ya da reklam için ajanslara ödeme yapması gerekiyor. Para harcamamak için ChatGPT sizin can kurtarıcınız olabilir. Bu arkadaş para kazanmada kesinlikle bir oyun değiştiricidir. Örneğin bir Facebook reklamı oluşturmak istiyorsunuz. Hey ChatGPT, en iyi web geliştirme ajansı için bir Facebook reklamı oluştur. Bam! Gördüğünüz gibi önce başlığı yazdı, sonra gerekli metinleri bize veriyor. Muhteşem değil mi? Artık reklam metni için ajans aramanıza gerek yok. ChatGPT sizin işlerinizi saniyeler içinde yapıyor. Size güzel bir haberim var. ChatGPT yalnızca reklamla sınırlı değil. E-posta kampanyalarından sosyal medya gönderilerine kadar her türlü pazarlama içeriğinizi bu arkadaşa yaptırabilirsiniz. Böylece hem zamandan hem de paradan tasarruf edebilirsiniz. Tamam, ChatGPT'yi pazarlama alanında nasıl kullanabileceğimizi gördük. Hadi şimdi devam edelim ve bu arkadaşı içerik üretmede nasıl kullanacağımıza bakalım.
İçerik üretmek günümüzün en önemli yeteneklerinden biri haline geldi. İçerik üreterek hem kendinizi geliştirebilir hem de geniş bir network oluşturabilirsiniz. İçerik üretirken dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de ilgi çekici başlıklar kullanmaktır. Ben kendi tecrübelerimden biliyorum. Bir YouTube videosu ya da bir blog yazısı yazdığımda içerik ne kadar kaliteli olursa olsun başlık dikkat çekici değilse maalesef tıklanmıyor. Akılda kalıcı başlıklar bulmak için ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Bu arkadaşı kullanarak kreatif isimler ve başlıklar oluşturabilirsiniz. Örneğin yapay zeka destekli bir eğitim platformu startup fikriniz var. Bu projede öğrencilerin öğrenme hızını arttırmak için yapay zeka teknolojilerini kullanmak istiyorsunuz. Bu startup fikri için ilgi çekici bir başlık bulmak istiyorsunuz. Bunun için ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Hey ChatGPT, yapay zeka destekli bir eğitim platformu oluşturmak istiyorum. Bu startup fikri için ilgi çekici ve akılda kalıcı 10 isim öner. Gördüğünüz gibi arkadaşımız 10 isim yazmaya başladı. Ama durun, bu isimler İngilizce. Bu isimleri de kullanabilirsiniz. Ama isimleri Türkçe isteyelim. Gördüğünüz gibi projeniz için çeşitli Türkçe isimleri ChatGPT önermeye başladı. Bu isimlerden birini startup'ınız için kullanabilirsiniz. Harika değil mi? İsterseniz blog yazınız için, isterseniz YouTube kanalınız için bu şekilde dikkat çekici başlıklar üretebilirsiniz. Tamam, ChatGPT'yi fikir üretmede nasıl kullanacağımızı gördük. Şimdi gerçek hayat hikayeni öğrenmede bu arkadaşı nasıl kullanacağımıza bakalım. Sizi bilmem ama ilham almak için gerçek hayat hikayelerini okumayı seviyorum. Yaşanmış olayları okumak ve onlardan ders çıkarmak hoşuma gidiyor. Ama gerçekçi olalım. Uzun hayat hikayeleri okumak bazen göz korkutucu olabilir. İşte ChatGPT'nin oyuna girdiği yer burası. Başarılı insanların gerçek hikayelerinin özetini görmek istediğinizde bu arkadaş oldukça yetenekli. Örneğin Steve Jobs'ın hayatını ilham almak için öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için ChatGPT'den yardım alabilirsiniz. Hadi soralım. Hey ChatGPT, Apple'ın kurucusu Steve Jobs'ın hikayesini beni motive etmek için anlatır mısın? Steve Jobs'ın hayat hikayesi birçok insan için ilham kaynağıdır. Nasıl olmasın ki? 19 yaşında şirket kurup Steve Wozniak ile ilk Apple bilgisayarı üretiyor. Daha sonra kendi kurduğu şirketten kovuluyor. Evet, yanlış duymadınız. Kendi kurduğu şirketten kovuluyor. Bu noktada birçok kişi kariyerinin bittiğine inanıyor. Ancak Jobs, Next adlı başka bir bilgisayar şirketi kuruyor ve Pixar adlı bir animasyon stüdyosu satın alıyor. Pixar'ın Disney tarafından satın alınmasıyla büyük başarı elde ediyor. Bu başarının ardından kendi kurup kovulduğu Apple'a CEO olarak geri dönüyor ve iPod, iPhone, ve iPad gibi yenilikçi ürünlerin gelişmesini sağlıyor. Harika değil mi? Bu şekilde Bill Gates gibi başarılı insanların hayat hikayelerini öğrenebilir ve onların hikayelerinden ilham alabilirsiniz. Tamam, bu bölümde kişisel gelişim için ChatGPT'yi nasıl kullanabileceğimize baktık. Hadi şimdi ChatGPT'nin karmaşık konuları nasıl basitleştirdiğine bakalım. Birçok kez kompleks, anlaması zor konularla karşılaşmışızdır. Bu konuları anlamak için saç baş yolduğumuz olmuştur. Peki karmaşık kavramları basitleştirerek anlatan biri olsa ne harika olur değil mi? Evet, size harika bir haberim var. ChatGPT sizin için her şeyi basitleştirebiliyor. İster bir programcı, ister pazarlamacı veya sadece meraklı bir öğrenci olun. ChatGPT en kompleks konuları sizin için anlaşılması kolay hale getirir. Örneğin ChatGPT'den Quantum Computing'i basitçe bize açıklamasını isteyelim. Hey ChatGPT, Quantum Computing'i ben 5 yaşındaymışım gibi açıklayabilir misin? Bam! Gördüğünüz gibi Quantum Computing gibi karmaşık bir konuyu basite indirgeyerek anlatıyor. Anlatırken basit örnekler veriyor. Bu yazıyı okuyarak bu karmaşık konu hakkında fikir edinebilirsiniz. İster en son karmaşık teknolojik konuları öğrenmek isteyin, isterseniz kompleks akademik terimleri kavramak isteyin, ChatGPT sizin hizmetinizde. Bu arkadaştan zor konuların basitleştirmesini isteyin, arkanıza yaslanın ve sadece sihirli kelimeleri okuyun. Tamam, böylece ChatGPT'nin nasıl karmaşık konuları anlaşılabilir hale getirdiğini gördük. Hadi devam edelim ve ChatGPT'yi dil becerilerini geliştirmede nasıl kullanabileceğimize bakalım. Ülkemizde ilk okuldan itibaren İngilizce eğitimi verilir. Ama öğrenciler bir türlü istenen seviyeye getirilemez. İnsan büyüdükçe İngilizce becerilerini geliştirme konusunda biraz daha çekingen oluyor. Ana dili İngilizce olan ülkelerde yaşamıyorsanız özellikle gramer konularını ve günlük hayatta kullanılan tabirleri öğrenmek zor oluyor. Fakat korkmayın, ChatGPT saniyeler içinde dil becerilerinizi geliştirmede size yardımcı olur. Örneğin writing konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Önce söylemek istediklerinizi kendi tarzınızda yazın. Daha sonra hataları düzeltme ve yazıyı daha iyi hale getirme işini ChatGPT'ye bırakın. Örneğin diyelim ki bir şirketten ödeme almak istiyorsunuz. Basitçe bir cümle yazdınız. Bu cümleyi daha resmi bir dile çevirmek istiyorsunuz. Bu işi ChatGPT'ye yaptırabilirsiniz. Diyelim ki hey ChatGPT, bu cümleyi daha resmi olarak tekrar yaz. I want to receive payment. Can you send the invoice? Gördüğünüz gibi saniyeler içinde bu cümleyi daha resmi olarak yazdı. Gramer düzeltme, yazıyı daha akıcı hale getirme veya çeviri gibi işler için ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Tamam, bu arkadaşı dil konusunda nasıl kullanabileceğinizi gördük. Hadi son olarak işe girmek için ChatGPT'yi nasıl kullanabileceğinize bakalım.
İşe girmek için mülakatta başarılı olmak büyük bir challenge'dir, değil mi? Mülakatlarda bilginizi ve becerilerinizi göstermek istersiniz. Ama bir yandan da insan kaynakları mümkün olan en düşük maaşı vermeye çalışır. Mülakatlarda başarılı olmak için ChatGPT'den en iyi ipuçlarını ve püf noktalarını öğrenebilirsiniz. Hadi bir örnekle bunu gösterelim. Diyelim ki, hey ChatGPT, bir mülakatçı ol ve bir veri bilimci olarak bana en zor 10 soru sor. Gördüğünüz gibi en zorlarından 10 soruyu ChatGPT yazmaya başladı. Bu sorulara çalışarak bir uzman gibi mülakatta sorulan sorulara cevap verebilirsiniz. Ancak durun, hepsi bu kadar değil. ChatGPT daha iyi bir maaş için pazarlık yapmanıza da yardımcı olur. Diyelim ki, hey ChatGPT, mülakatçı maaş konusunda bana soru sorduğunda nasıl cevap vereyim? Gördüğünüz gibi maaş konusunda cevap verirken dikkat etmeniz gereken noktaları ChatGPT açıklamaya başladı. Mülakatlar aslında bir taktik savaşıdır. Kendinizi güzel ifade ederseniz istediğinizi koparabilirsiniz. Bu ipuçlarından yararlanarak işverenlerden potansiyelinize uygun bir maaş alabilirsiniz. Tamam, böylece ChatGPT'yi iş görüşmelerinde nasıl kullanabileceğimizi gördük. ChatGPT'yi kullanarak birçok işinizi daha kolay ve daha kısa sürede yapabilirsiniz. Unutmayın, yapay zeka bizim rakibimiz değil, yardımcımız. Yani şimdilik. Bu videoda ChatGPT'nin 8 farklı alanda kullanım senaryosunu gördük. Bu arkadaşı kod yazma, CV oluşturma, senaryo yazma, hatta tasarım için bile kullanabilirsiniz. ChatGPT ile daha fazla neler yapabileceğinizi öğrenmek için kanalımızdaki ChatGPT derslerini ve örneklerle ChatGPT videosunu izleyebilirsiniz. ChatGPT ile ilgili videolara devam edeceğiz. Bu arkadaşla ilgili video önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden önce yapay zeka ve veri bilimi hakkında içerikler üretiyoruz. En yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza katılarak hem bize destek olabilir hem de üyelere özel videolardan faydalanabilirsiniz. Kanalımıza katılan, videolarımızı beğenen ve paylaşan tüm takipçilerimize teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.